Ya şu manzaranın güzelliğine bir bakın ya. Doğada gezmek kadar güzel bir şey yok. Yani insanın nefesini açıyor, insana değişik şeyler veriyor. İnsanın duygularının olduğunu hissettiriyor, kendini değerli hissettiriyor. Ha, saymakla bitmez doğa gezisi yürüyüşlerinin faydalarını. Ben burada bir tarihi eser gördüğüm için geldim aslında şu köprüye. Daha yakından bakabilmek, daha yakından ilgilenebilmek için. Ama zannedecek olursam şu taraflar olan şu bölümleri e, zedelenmiş, hasar görmüş. Aşağıya doğru biraz yıkılmış. Ama çok da değil. Evet, köprünün en tepesindeyiz, zirvesindeyiz. Yani bir eğri alıyor ya. Az önce göstermiş olduğum yerde. Yani bir köprü için bence oldukça şirin, güzel küçük bir köprü. Yani tarihi adı var mı bilmiyorum. Ee, şurada hatta evet buradan su getiriyorlar ya. Bakar mısınız? Şurası ark. Evet, yani. Ben aşağı inip göstereyim size şöyle. Görüyor musunuz? Su gelmiş. Hmm, şunlara bakın. Kayanın içerisinden sızılan su buz sarkıtları oluşturmuş. Yanına geldim. Köprünün diğer tarafındayım ama şuradan aşağıya inebilir miyim? Suyun olduğu bölüme ama inerim ama nasıl çıkarım geri onu bilmiyorum. Şuradan kayarak. Ne kadar güzel gözüküyor ama değil mi? Yani.
Diyeceğim ya. Hah. Yani kışın ayrı bir güzelliği var, baharın ayrı bir güzelliği var. Sonbaharın ayrı bir güzelliği var, yazın ayrı bir güzelliği var. Yazın olsaydı bu suya girerdik mesela. Ama şu anda hava soğuk olmasından dolayı maalesef ki giremiyorum. İnşallah diğer gezilerimizde, diğer doğa gezilerimizde yazın yaparız. O zaman gezeriz. Buradan su götürmüşler değirmene tahmin edecek olursam. Çünkü buradan şu taraftan böyle, şu arkamda görmüş olduğunuz alandan bu tarafa doğru düz bir duvar çekilmiş. Buraya doğru şu görmüş olduğunuz manzaraya doğru ilerlemek isterdim ama maalesef o da mümkün değil. Yani buradan bu şekilde en fazla bu kadar ilerlenilebiliyor. Aha bu kadar. Buradan daha fazla ileriye gidemiyorum. Aa, şu sarmaşıkmış, kopmuş. Aa evet, ne olmuş buna? Hastalanmış mı acaba bu? O hastalanmış olabilir. Bak. Öyle. Suyun içine de basmak istemiyorum ama. Evet. Yaprak açtıktan sonra kar yağdı ya. Aa, kar yağmaya başladı. Karşı tarafa geçebilir miyim suyun? Zannetmiyorum. Diğer taraftan köprünün üstünden gelir, oradan aşağıya inerim diye düşünüyorum. Şuradan köprünün yanına geçmek istedim ama. Vallahi gayet güzel. Yani böyle eski mimariye karşı bende bir ilgi var. Aa, ha ha ha, ha ha. Kafalarım. Ha, ekrana geldi, ekrana geldi. Silmem gerekiyor sizi, bir dakika. Buradan şöyle, şuradan bu tarafa geçeceğim. Evet, şimdi gelelim köprünün mühendisliğini incelemeye. Köprünün mühendislikleri, yani bu tür kemer köprüler iki sağlam kaya arasına inşa ediliyor ki şu görmüş olduğunuz e, aradaki bölüm birbirine dayansın. Dayandıktan sonra bu tarafa güç verecek ya. Ondan dolayı çok da mühendisçe bir <laughs> açıklama oldu ama belgeselden önce bu kadarı. Ne aşinayım. Şuraya çıkacağım ama buradan bu tarafa geçilebilir mi? Geçilemez. Oradan diğer tarafa geçilemez. Yani şuraya geçeceğim. Hemen şöyle yapayım bir.
Güzel ya. Köprünün altındayız şu anda. Yan taraftan da tren geçiyor. Köprünün şu anda alt tarafı ama buradan böyle geçebilir miyim? Ya düşerim diye de çok korkuyorum burada. Aa evet. Burası şey, ee, nasıl söyleyeyim? Yapıldığı alanın bölgesi. Bu taşlara baktığım zaman da öyle, evet, güzel. Bakım gördüğü belli. Yani köprünün ama şuradan aşağıya ineceğim şimdi ben. Böyle. Evet. Şu ağaca bakar mısınız? Nasıl sarılmış ya. Ağaç. İşte doğa her şekilde kendini yenileyebiliyor. Her şekilde kendine yer bulabiliyor. Şu an aslında köprünün, evet. Oturak taşları diyorlar. Şu oturak taşı, şu da oturak taşı, bu dayanma taşı. Büyük olan taş. Bu da kemer taşları. Kemerin olduğu taşlar. Şu dibinde de var oturak taşı. Dayanma taşı da onun arkasında zannedecek olursam. Öbür tarafa geçip zaten inceleyeceğim onu da bakacağım. Ben bir dokunmak istedim aslında. Aa, bu da bakın şu parçası da bunun şeyi, ee, kendisinin parçası bu da. Alt tarafında biraz boşluk oluşmuş ama şu biraz değişik mi? Acaba daha mı fazla deforme olmuş? Onu çözemedim. Şey diyor ki şimdi buradan suyu tepele geç öbür tarafa ya. Buradan suyu tepeleyip öbür tarafa geçemeyiz. Birkaç tane şey görüntüsü alayım. Evet, şimdi buradan ayrılma zamanı geldi. Ama buradan nasıl ayrılacağız ki? Şuradan geçebilir miyim? Ya bir düşersem var ya. Arkadaşlar, ben tek geziyorum. Size kötü örnek olmayayım. Ah. Ah. Sakın ola sakın tek gezmeyin. Yani bu bir uyarı değil. Bu bir tavsiye. Bu bir tavsiye değil, bu bir uyarı. Sakın ama sakın tek gezmeyin benim gibi. Başınıza nerede ne geleceği belli olmuyor. Bazen güzel tatlı şirin şeyler olabiliyor ama kaza da geçirebilirsiniz. Bu gibi ortamlarda en azından gezmeye gittiğinizi bilen birileri olsun. Tek gezecekseniz eğer. Edinmiş olduğum bir tecrübe burada. <laughs> Ben şuraya gezmeye gidiyorum deyin, haber verin. En azından uzun bir süre değil de kaygı edilebilecek bir sürede sizden haber alınmazsa aramaya çıkarlar. <laughs> Ama kimsenin haberi yoksa. Yani şunu Değil mi? Ne kadar güzel ya. Güzel bir kış gezisi. Ha? Ha evet, şeyi gösterecektim size. Köprüden. Köprüden de böyle geçiliyor. İşte var ya, en çok sevdiğim yeri bu köprünün en zirvesi. En sevdiğim yeri burası bu köprülerin. Üstünde yürümek. Evet, burası da diğer taraf. Ee, derenin öbür tarafı. Yani eski yol, yeni yol, yeni yolun bu tarafı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şu kayısı bahçesi var. Onu şurada çok güzel bir görüntü almak istedim ben. Hem dedim orayı ziyaret edeyim. Şimdi şurada bizi bir tilki kovalasa, bir adı, ee, domuz fırık dese korksak. Hemen ne kadar eğlenceli olur ama maalesef. Yalnız e, şu Şekerpınar'ın olduğu tarafa doğru ben gördüm. E, koruma altında birkaç tane karaca vardı. Ve karacalar oldukça güzel. Şuradan. Hani herkese nasip olur mu? Bilmiyorum. Ama gezmenin ruhu bence güzel. Yani gezmenin bir ruhu var. Benim gönlümde ayrı bir yeri var yani. Gezmek dediğin zaman ben de sular seller dururdu. Tabii ilerleyen zamanlarda tek gezmeye başladım. Ee, biliyorsunuz insanlar her zaman gezmek istemiyor. Ama ben sürekli gezmek istediğim için yani bir insan ortalama olarak bir yılda en fazla üç beş gezi yapıyor. Ama ben sürekli gezmek istiyorum. E şimdi tek gezmenin de bir şeyi kalmadı. Esprisi kalmadı. Yani tek geziyorum, gidiyorum, tamam fotoğraf çekiyorum. Yani sosyal medya falan çıktı yenilerde ama bu YouTube çok farklı bir renk, çok farklı bir anlam kattı benim gezilerime. Yani gezilerimi devam ettirebilmem için bir ruh oluşturdu benim için. Onun için gezdiğim yerlerde fotoğraftan ziyade video çekip bir şeyler anlatmak, yani oralarla ilgili muhabbetler etmek beni mutlu ettiği için yapıyorum ben. Yani bundan daha güzel bir aktivite yok.
Hadi başlayalım geziver, geziver.
Yani mesela görmüş olduğunuz arkamdaki manzarayı görseniz, ki görüyorsunuz da, Geziver farkıyla.
Akmasına izin ver. Kontrolü kaybedelim, hayal gücümüzü bırakalım.
<laughs> Yani şimdi bu insana bir şey veriyor. Rahatlama, bir nefes alabilme fırsatı, mutlu olabilme fırsatı veriyor. Yani diğer insanların görüşü, fikri nedir bilmiyorum. Ben değişik alanlarda gezmeyi, tarihi eserleri, özellikle eski mimari, eski konaklar, mağaralar, çay, dere, gezilebilecek her türlü alan benim için cezbedici bir şey. Ama benim özellikle ki ilk alanım tarihi eser bölümleri. Yani ben aslında bir yerde gezerken aradığım şey o tarihin matematiği, o tarihin fiziği. Yani bilim, onunla üzerinde kurulmuş olan bilimi araştırmak beni heyecanlandırıyor. Ha, doğa gezileri de böyle muhabbet <laughs> ortamı oluşturduğu için onun için seviyorum ben. Yani başka bir amacım yok. Bazı arkadaşlar ya tek geziyorsun ne anlıyorsun falan diyor da gezmekten hoşlanıyorum. <laughs> Yani anladığım bir şey bu. Yani ağaçların içinde gezmek de güzel. İnsanlarla muhabbet etmek de güzel ki birçok videoma konuk giriyor. İster istemez. Yani diğer videolarımda olsun. Misal veriyorum. Benim şey videolarım, gezi videolarımdan <sighs> Kervansaray vardı. Gezi videolarımdan Sokulu Mehmet Paşa Kervansarayı vardı. Orada güzel bir yazar abimizin seslendirmiş olduğu bir video. İzleyebilirsiniz. Ondan sonra e, Konya, Meke ve Acıgöl'ün orada bir abiyle, yani diğer abilerle konuk olduk. Onların ses kayıtları var. Yani onların oralarla ilgili anlatmış olduğu hikayeler var. İzleyebilirsiniz. Yani videolarımda Mikail abiyle gittik. Kastabala Antik Kenti'ni gezdik. Yani yine birileri var. Genelde gezdiğim yerlerde videolarımda konuklar çıkıyor. Yani insanların olduğu yerlerde. Ben biraz ıssız alanlarda gezdiğim için konuk olmuyor. Mesela burada konuk olmaz. Çünkü kimse burada gelip de gezmek istemez tek başına. Ben hariç. Yani böyle. Gezimizin sonlarına doğru ilerliyorum. Hava da biraz soğudu. Ayaklarımda kar. Islandı. Hava da soğuk. Üşüdüm de. Şimdi diğer bölüme geçeyim. O duvarların olduğu bölüme. Yani orada bence bir e, köprü var ama köprünün olduğu yerin hemen yanında yine örülmüş duvarlar, yontulmuş taşlar var. Ben tahmin ediyorum, internetten de araştırmadım aslında ama oldukça güzel bir ortam diye düşünüyorum. Bunları toplamak güzel bir şey ya. Ben bilmiyorum. Sesini dinlemek bile güzel. <laughs> Buradan. Evet, diğer taraftan da geliyor. O yani o su bence. Hayır, o köprünün olduğu yerden gelmiyor az önceki su. Bu taraftan geliyor. Şöyle göstereyim. O su buradan böyle geliyor. Şuradan köprünün diğer tarafından bahçenin olduğu bölüme gidiyor. Allah'ım, düşeceğim şimdi. Ya önüme bakmadığım, kameraya baktığım zaman işte ah, ayakkabım, ayakkabım düştü. Ayakkabım ıslandım, düştüm. Yarın nasıl giyeceğim ben bu ayakkabıyı bilmiyorum. İnşallah kurur. <laughs> Hiç zannetmem ama kuruyacağına emin miyim? Değilim. Yani şu anda da hafif hafif hafiften hafiften bir kar yağışı başladı. Ben söylediğim gibi dere, köprü yapılması için <laughs> ne gerekiyor? Dere gerekiyor. Deremiz var. Kuru olmaması gerekiyor. Su olması gerekiyor. O da var. E tabii böyle bir ortam var. Köprü olmaz mı? Arkadaşlar yapmışlar yani. <laughs> Biraz şey bir durum oldu ama. Dere, su var. Ne gerekiyor? Köprü gerekiyor efendim. Yapmışlar. Geçebilirsiniz bedava. <laughs> Sorun yok yani. Şaka yapıyorum. <laughs> Allah'ım, hangi deli gezer de gelir buraları ya. <laughs> Tamam, bir şey söylemeyeceğim. İşte köprü, doğa, çay akıyor, geziyoruz yani. Arkadaşlar boş verin, bağlamıyor diğerlerini. Bunu yapanlar ne tür emeklerle yaptı? Yani yapanlarla oturup sohbet etmek isterdim. Yapılışına katılmak bizzat isterdim ama mümkün değil. Veya yapılışıyla ilgili bir video tarihçi olsaydı aslında güzel olurdu. Buradaki üç beş tane yontulmuş taş, şurada da birkaç tane köprü gördüğünüz zaman insan bir tuhaf oluyor. Sahip çıkmak gerekiyor. Anlıyorum ki ben, değil mi? Yani şu görmüş olduğunuz alanda taşlar yığılı. Şurada bir tane taş var dikili. Hemen aşağı taraflarda da, şuralarda da yontma taşlar var. Yani şu alanda da bir karelik var. Şu taraf düz. Şu aşağıya doğru da merdiven zannedecek olursa. Yani bu kadar. Diyelim.